Düşey kesitleri şekildeki olan özdeş silindirik kaplarda X, Y, Z, T gazları sürtünmesiz ağırlıksız pistonlarla ayrılan bölmelerde bulunmaktadır. Özdeş X cisimleri şekildeki gibi dengedeyken X, Y, Z, T gazlarının basınçları P X, P Y, P Z, P T oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan başlayalım. P Y gaz basıncı üstten yapılan P X gaz basıncına eşit. P Y eşittir P X. O da eşittir arkadaşlar. P X de üstten yapılan açık hava basıncı P sıfır artı X'in yapmış olduğu basınç, yani P sıfır artı G X bölü S. Yani bunun ağırlığından dolayı pistona yapmış olduğu basınç, pistonların ağırlıkları zaten önemsizmiş. Şimdi ikinci şekle baktığımızda buradan yapılan P T üstten yapılan Z gazının basıncı artı X'in yapmış olduğu basınç. Yani P T eşittir P Z artı G X bölü S. Peki burada da açık hava basıncı Z gaz basıncına eşit mi arkadaşlar? Evet. P Z'nin de burada P sıfıra eşit olduğunu söyler. Mesela şuraya P T eşittir P sıfır artı G X bölü S yazabiliriz. Şimdi başlayalım yorumlara. P X P Y'ye eşit mi? Bakın burada P X'in P'ye eşit olduğunu söyledik. Doğru. P X P Z'ye eşit mi? X ile Z'yi kıyaslıyoruz arkadaşlar. X ile Z'yi kıyaslayalım. Bakın P Z P sıfıra eşit. Yani ben buraya P Z yazsam P X P Z artı G bölü S olmaz mı? P X o zaman P Z'den büyük olmaz mı? Olur. O zaman bu yanlıştır. P Y P T'ye mi eşit? P Y P T'ye mi eşit? Şimdi P Y'ye bakalım. Neye eşit? P sıfır artı G X bölü S. P T neye eşit arkadaşlar? P sıfır artı G X bölü beş. O zaman P Y ile P T birbirlerine eşit çıktı. Yani bu ifademiz de doğru. bir ve üç doğru. Cevap C seçeneği olmalı. Düşey kesitte şekildeki olan kapta bulunan türdeş sıvı içerisine bırakılan K cismi yayı sıkıştırarak dengelendiğinde sıvı yüksekliği H yayda oluşan kuvvet F oluyor. Düzenek yerçekimin daha büyük olduğu bir ortamda götürülürse H ve F niceliklerinin değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisme uygulanan kuvvetlere bakalım. Yukarı çeken kaldırma kuvveti, yay sıkıştığı için onu da sıkışan yay cismi itecek, yukarı doğru itiyor. Ağırlık da yerin merkezine doğru. O halde yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitlediğimizde F K artı F yay eşittir. Burada G'ye eşit olacak. Biz F yayı bırak, e, yalnız bırakalım. F yay eşittir G eksi F K mı? Evet. Peki yaydaki gerilme kuvveti, bunu açarsak ağırlığı eksi V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimesine eşit. Şimdi yer çekimi ivmesini artırıyoruz. Hem burası hem burası artıyor. O zaman aradaki fark da artar. Mesela on eksi beş dediğimizde yer çekimesini iki katına çıkaralım. O zaman burası yirmi eksi on olmuş oluyor. Bakın beşgen onluk bir fark oluştu. O zaman demek ki burada yaydaki gerilme kuvveti arkadaşlar ne yaptı? Artmış oldu. F artar diyoruz arkadaşlar. Gelelim H'a.
H bu yer çekimesinin büyük olduğu bir ortama götürüldüğünde e, ne yapacak? Cisim aşağı doğru, yani yaydaki sıkışmanın artması demek aşağı doğru daha çok sıkışması demek. O zaman aşağı doğru daha çok inerse cisim daha çok sıvıya batar. Daha çok sıvıya batarsa sıvı da daha çok yukarı yükselmez mi? Yükselir. Demek ki H da artmış olacak. Cevabımız A seçeneği olacak deriz. K ışık kaynağından çıkan yeşil ışık X ve Y cam bloklarına şekildeki gibi kırılmaya uğrayıp duvarın A noktasına düşmektedir. Buna göre ışığın B noktasına düşmesi için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar en az kırılan ışın kırmızı, en fazla kırılan ışın mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde en azdan en çoğa kırılanları bu şekilde yazdım. Şimdi bir, Y bloğu sistemden çıkarma. Y bloğunu sistemden çıkarırsak arkadaşlar ışık buradan sonra bu şekilde kırılacaksa gelecek Y bloğunu çıkardığımız için buradan itibaren şöyle kırılmaya başlayacak ve burada A noktasının üstüne çıkacak, yani B noktasına düşmez. Alfa açısını azaltmak. Şimdi alfa açısını azalttığımızda, yani bu tarafa doğru şu şekilde çizdiğimizde o burada da ışık böyle buradan itibaren şöyle kırılacak. Böyle kırılınca yine normalden uzaklaşıp B noktasına düşme ihtimali var arkadaşlar. Yani bu olabilir. Yine yeşil yerine kırmızı ışık gönderme. Şimdi yeşil kırmızıya göre çok kırılmış. E çok kırılıyorsa sen buraya kırmızı gönderirsen az kırılır. Az kırılırsa yine bu ışık A noktasının üstüne düşer. Yani bu da B noktasına düşmesini sağlamaz. Yalnız iki B noktasına düşmesini sağlar. Yani cevabımız A seçeneği olur deriz. Özdeş A B mıknatısları K ve L yayları ile oluşturulan şekildeki sistemlerde demirden yapılmış özdeş X Y cisimleri K ve L yaylarının üzerindeki özdeş tahta tablolara bırakıldığında yaylar sıkışarak denge sağlanıyor. K yayının esneklik sabiti L yayının etkisinden büyük olduğuna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş, yayların yapıldığı madde manyetik kuvvetten etkilenmemektedir şeklinde not düşülmüş. Arkadaşlar K yayın esneklik sabitine iki K diyelim, L yayın ikisine K diyelim. Şimdi F eşittir K çarpı X bağıntısına göre yay sabiti büyük olursa az sıkışır arkadaşlar. Bunlar özdeşmiş. Demek, demek ki bunları yayın üzerindeki şu bloklara koyduğumuzda aynı ağırlıktadır ama yay sabiti bunun büyük olduğu için az sıkışacak. Mesela bu X kadar sıkışıyor olmuş olsun. Şöyle X kadar sıkıştı. Öbürünü de arkadaşlar daha çok sıkıştırdığını, yani mesela atıyorum iki X kadar sıkıştığını düşünelim. Ee, şimdi buna göre bakın buradaki demir bilyemiz mıknatısa daha yakın olacak buraya geldiğinde. Hop yine buna baktığımızda da o biraz daha uzakta olmuş olacak. Demir bilye manyetik madde olduğu için mıknatıslar tarafından çekiliyor. Haliyle buradaki mıknatıs ile demir bilye arasında bir çekim kuvveti var. Şimdi birincisinde şu kenara yazalım. Birincisinde manyetik kuvvetimiz daha büyük. Yani atıyorum iki F'e iki F şiddetinde bunlar birbirlerini çekiyorlar. Manyetik kuvvet zaten iki cisim arasında karşılıklı olan bir etkileşim kuvvetidir. Bu da daha uzakta olduğu için bunlar arasındaki etkileşim kuvvetine de F diyelim. Yani birincisine göre daha küçük bir değer yazdım.
Buna göre bir. A mıknatısına bağlı ipteki gerilme kuvveti B mıknatısına bağlı ipteki gerilme kuvvetinden büyüktür. Evet, bu cismin ağırlığı yani mıknatısın ağırlığı artı manyetik kuvvet bu ipi aşağı çeken kuvvetleri yukarı çeken eşit olacak. Yani T bir ipindeki gerilme kuvvetine ben mıknatısın ağırlığı artı iki F, yine T ikideki yani şuradaki ikinci durumdaki ipteki gerilme kuvvetine de G artı mıknatısın ağırlığı artı F dersem birincisi ikincisinden büyük, yani A'daki B'dekinden büyük, doğrudur. B mıknatısına bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti A mıknatısına bağlı olduğu ipteki gerilme kuvvetinden büyüktür demiş. Tam tersini söylemiş. Bu doğruysa bu yanlış. L yayında oluşan kuvvet K yayındakinden büyüktür. Yayda oluşan kuvvet arkadaşlar sıkışma ve gerilmeden kaynaklanan kuvvetler de yaylarda oluşan kuvvet. Burada sıkışma söz konusu. K yayda, L yayda üzerine cisim konulduğu için sıkışıyor. Peki bunlar aynı ağırlıkta mı? Evet. Aynı ağırlıkta G G şiddetinde iki tane cismimiz var. Ama cismi yukarı çeken manyetik kuvvetimiz burada iki F şiddetinde, burada da F şiddetinde verilmiş. O zaman burada G aşağı doğru iki F de yukarı doğru olduğu için G eksi F'lik bir pardon iki F'lik bir etki var aşağı doğru. Burada ise G eksi F kadarlık bir etki var. Yani buradaki etki daha az, buradaki etki daha fazla. O zaman L yayı K yayına göre daha fazla sıkışmış. L yayında oluşan kuvvet L, K yayınkisinden büyüktür demiş. Evet, L buradaki yaydaki gerilme kuvveti F L, K'daki yaydaki gerilme kuvvetinden F K'dan gördüğünüz gibi büyük. G eksi F, G eksi iki F olduğu için üçüncü yargımız da doğru. Cevap bir ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı. İç direnci önemsiz. Üreteçlerle kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Reostanın sürgüsü ok yönünde hareket ettirilirse K L M lambalarından hangilerinin parlaklığı artar diye sorulmuş. Arkadaşlar lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Tabi gücü bulurken üç farklı yöntem var. V çarpı I'den yararlanabilirsiniz. I kare çarpı R'den yararlanabilirsiniz veya V kare bölü R'den yararlanabilirsiniz. Ben şimdi üçüncüsünü yani gerilim kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi burada devrenin başlangıçtaki halini çizelim. Ana koldan çıkan akım K'nın üzerinden geçiyor. Sonra iki tane paralel kol var. Üst tarafta L lambası, alt tarafta Reostanın kullandığı şuradaki bir direnç artı yanında başka bir direnç var. Yani devremiz şöyle oldu arkadaşlar. K lambası, üstte L lambası, altta Reostanın kullandığı direnç, Reosta sayesinde kullanılan direnç. Burada hemen yanında M lambası var. Devremiz bu. Şimdi bu devrede arkadaşlar ben bunların her birisine R demek istiyorum. Şimdi gerilimi paylaştıracağım. Gerilim V olsun. İkinci durumda da V yazacağım. Şimdi tabii rasyonel bir paylaşım olacağı için biraz e, karışık olabilir. Şimdi V'yi paylaştırırken arkadaşlar R, R eşdeğeri iki R, iki R ile R'yi eşleştirdiğimde eşdeğeri iki R bölü üç. Yani sanki burada R varmış gibi, burada iki R bölü üç varmış gibi düşünebilirsiniz. Şimdi V gerilimle bunlara paylaştırırken bunlardan geçen akımlar aynı olduğu için dirençlerle gerilimler Doğru orantılı bir şekilde paylaştırılacak. O zaman arkadaşlar bu iki bölü üç, buna da üç bölü üç diyebilirsiniz. O zaman bu iki parça alırsa bu üç parça alacak. Ben bunu o zaman beşe bölüyorum. iki V bölü beşini burası kullanırken üç V bölü beşini burası kullanacak. He, demek ki ilk durumda olay bu şekilde gerçekleşti. Yani o zaman K lambası, L lambası ve M lambasını düşündüğümüzde şuraya yazalım. K, L, M ilk başlangıçta kullandığı gerilimler iki, burası üç V bölü beş, üç V bölü beş. L'nin kullandığı tek başına iki V bölü beş. M'nin kullandığı yanındaki dirençle birlikte burası iki V bölü beş ise bunlar V bölü beş, V bölü beş şeklinde paylaşarak kullanıyor. Bu da V bölü beşlik gerilim kullandı. Şimdi devrenin ikinci haline bakalım. Reosta sürgüsü sağa çekilince hop ne yaptı? Burada direnç iki katına çıkmış diye düşünelim. Yani devremiz şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, burası iki katına çıkınca iki R diyelim. iki R ile R, iki R, üç R yaptı. üç R ile R'yi eşleştirdiğimde üç R bölü dört. Yani devremiz şu oldu. R'nin yanına artık üç R bölü dört eklemiş olduk. üç R bölü dört. Yine buradaki V gerilimi paylaştırırken bu üç bölü üç olduğu için, dört bölü dört olduğu için bu üç bölü dört olduğundan dolayı bu üç gerilim alırsa bu ne yapacak? dört gerilim alacak. O zaman ben yediye bölüyorum. yediye böldüğümüzde üç V bölü yedisini bu kullanmış. dört V bölü yedisini de bu kullanmış oluyor. E burada ne var? Sadece K. üç V bölü pardon dört V bölü yediymiş. dört V bölü yedi. Buraya baktığımızda üç bölü yediyi tek başına L kullanıyor. üç V bölü yedi. E, M ise arkadaşlar ne yapıyor? E, gerilimi paylaşarak kullandığı için haliyle burada iki R'ye R oldu. üç e, bölü yedinin e, iki bölü yedisini bu, bir bölü yedisini bu kullanmış. M de V bölü yedisini kullanmış olacak. Şimdi gerilimlerini bulduk. Artık gerilimi artmışsa parlaklığı artmış, gerilimi azalmışsa parlaklığı azalmış olacak. Bana K L M lambalarından hanginin parlaklığı artmış, gerilimi artmış olanı soruyor. üç bölü beş burası, burası da dört bölü yedi arkadaşlar. Hangisi daha büyük buradakilerden? Ortak katlarını düşündüğümüzde otuz beş olarak düşünürsek bunu yedi ile bunu da beş ile çarpalım. yedi ile çarparsak yirmi bir bölü e, yirmi bir bölü otuz beş olur. Burası ise yedi ile çarparsak arka beş ile çarparsak yirmi bölü otuz beş olur. Ne yapmış bakın, yirmi bölü yirmi bir bölü otuz beşten yirmi bölü otuz beşe düşmüş. Yani azalmış arkadaşlar. Demek ki K azalan bir yapıya sahip oldu. K azaldı. Şimdi L'ye bakalım. iki V bölü beş iken üç V bölü yedi olmuş. Yine e, otuz beş payda da birleştirelim burayı. yedi ile burayı beş ile çarpalım. yedi ile çarptığımızda arkadaşlar burayı on dört V bölü otuz beş. Yine burayı da beş ile çarparsak on beş V bölü otuz beş. Yani on dörtten on beşe arttı. L'nin parlaklığı arkadaşlar artar. M'ye baktığımızda V bölü beş iken V bölü yedi olmuş. Direkt zaten buradan azaldığı belli. M de azalır. Yalnız L'nin parlaklığı arttığı için cevabımız A seçeneği olmalı.
Derinliği sabit olan dalga leğeninde oluşturulan K O L atmasının X Y engellerinden yansımadan önceki ve yansıdıktan sonraki görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre K O L atması X engelinden yansımaya başlayıp Y engelinden tamamen yansıyıncaya kadar geçen sürede görünümden hangilerine sahip olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakalım. Şimdi bu O, e, K O L atması ilerlediğinde bakın orta noktası hop şuraya geldiği anda birebir doğrultuda ilerliyor. Şimdi bakın eğer bu engel olmasaydı şöyle bir görünüm alacaktı. Yani burası K, burası O, burası L olacak. Tabi burası engele çarpıp yansıdığı için burayı sanki düzlem ayna gibi düşünün. Hop buraya çarptıktan sonra bu yansıyacak, aynı açıyla yansıyor, kırk beş derecelik açıyla. Yani burası K, burası O, burası da L olunca burası yansıyan kısmı olduğu için bu yönde bir hız vektörü, burası daha duvara çarpmadığı için yansımamış kısmı olduğu için böyle bir hız vektörüne sahip. Yani şekil birdeki bir görünümü aldı mı? Evet, bir doğru. ikiye bakalım. Bu arkadaşlar çarpıp yansıdıktan sonra şöyle ilerlerken devam ettiğini düşünün şimdi. Buradaki bakın herhangi bir yeri düşünelim. Mesela şurayı düşünelim. Hop tamamı yansıdıktan sonra yani şu kısmı da yansıyıp hop böyle bir görünüm alıyor. Hız vektörümüz bu. Burası K noktası, burası O noktası, şurası da L noktası çarptıktan sonra şunun çarptıktan sonra yansımış hali. Yani K O L şeklinde, yani L O K değil de K O L şeklinde bir yansıma gerçekleşecek. Bunun tam tersi K burada, L burada olacak, olmaz. Peki devam edelim. Devam ettiğimiz arkadaşlar bakın şu O noktası şuraya çarptığı anda normalde K şöyle O L eğer hani yansıma kısmı olmasaydı dümdüz yoluna devam edecek. K O L şeklinde böyle bir dalga yoluna devam edecekti. Fakat bu kısmı e, duvara erken çarptığı için yansıyacak. Yani O L kısmı yansıyan bir durumda oldu. Burası L yansıyan kısmı çarpıp yansıdığı için bu yönde gidiyor. Bu daha duvara gelmediği için bu yönde gidiyor. Yani baktığımızda tam da bu şeklin aynısı çıkıyor. Yani üçüncü şeklimizde doğru. bir ve üç doğru, cevap C seçeneği olmalı. Öz ağırlık maddenin birim hacminin ağırlığıdır. İçinde boşluk bulunmayan metal K küresinin öz ağırlığının sıcaklığa bağlı değişimini tespit etmek isteyen bir öğrenci bir iki üç dört nolu ölçüm araçlarından hangilerini kullanmalıdır? Arkadaşlar öz ağırlık ağırlık bölü hacim yardımıyla bulunur. E, ağırlığımız da M G'dir. M G'yi V'ye böldüğümüzde M bölü V'de öz kütle olduğu için öz kütle çarpı yerçekim ivmesi şeklinde de bulunabilir. Yani bana ne lazım arkadaşlar? Sıcaklığa bağlı değişimini tespit etmek için bir kere termometre kullanacağım. Sonra ağırlığı ve hacmi bilmem lazım. Ağırlık yerçekim kuvvetidir. Kuvvet ölçer dediğimiz dinamometre yardımıyla ağırlığını ölçeriz. Yine hacmini de dereceli kap yardımıyla ölçersek bir, üç, dört nolu ölçüm aletlerini kullandığımızda sıcaklığına bağlı olarak öz ağırlığının nasıl değiştiğini ölçümle bulabiliriz. O halde cevap bir, üç, dört şeklinde, yani C seçeneği doğru olmalı.